Şeytan aleyhillâne o zikreden zata sokuluyor. Hatırladınız değil mi muhterem Müslümanlar? Mevlana'dan naklediyordum. Adamcağız senelerce Allah, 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 Allah dedi diyor Mevlana'mız. Ağzına da tat geldi diyor. Tabir aynen böyle. Ağzına da tat geldi. Allah dedikçe içi lezzetle ve zevkle doluyordu diyor. Şeytan aleyhillâne sokuldu. Kalbinin sol kulağına. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz öyle buyuruyorlar. İnne fil kalbi lemmeten. Kalbe iki hatıra gelir. Sağ taraftan melek hayır ve marifet ilka eder. Sol tarafından şeytan şehvet ve gaflet ilka eder. Siz şimdi kalbinize bir bakayım bakayım Müslümanlar. Efendim? Siz şimdi kalbinize bir bakın bakayım. Eğer gönlünüze kötü şeyler geliyorsa kalbin sol kulağından giriyor, şeytan hortumu atıyor. Burada şöyle bir ilaç tarif edeyim size. Fahri kainat öyle buyuruyorlar. İnne şeytane vazu'un hurtumehu ala kalbi ibni Adem. İzâ zekerallâhe hanese inde ve izâ nesiyallâhe iltekame kalbe. Müslümanlar sesimi duyuyorsunuz değil mi? Ademoğlunun kalbi Allah'ı zikrettikçe, ya kalbin Allah'ı zikri. Bu sözü dervişler daha iyi anlarlar. <laughs> Muhterem Müslümanlar, hani umumi manada dil Allah'ı zikreder. Allah, Allah der. Ama hususi manada zikir dilden kalbe iner. Kalp uyurken de artık o kişi uyurken de Allah'ı zikreder. Ya adamcağız bakıyorsunuz horul horul uyuyor, kulak veriyorsunuz kalbi Allah'ı zikrediyor. Allah Allah. Kalp sadrinde Allah, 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 Allah diyor. Hatta isterseniz bugün dersimiz biraz manevi yüklü oldu muhterem Müslümanlar tabii. Sevk-i ilahi. Hocam Hacı İsa Efendi Hazretleri ders okuyorum. Sene 45-46'lar Hacı İsa Ruhi Bulay hocamızda ders okuyorum. Yalnız başına tekli olarak okuyorum. Saatçi Şeyh Mehmet Efendi'nin, Saatçi Şeyh tabir edilirdi, vefat ettiler tabii kendisi de babası da. İçinizde Saatçi Şeyh Mehmet Efendi'yi tanıyanlarınız var muhterem Müslümanlar. Sağ olup tanıyanlarınız vardır. Saatçi Şeyh'in pederi Bergamalı Hacı Halil İbrahim Efendi Hazretleri. Pederi Bergama'da oturur Hacı Halil İbrahim Efendi Hazretleri. Ta Şerefşir'in arkasından Hadimi'nin ve Hazreti Hacı İsa Ruhi Bolay hocamızın evlerinin yanındaydı evleri. Şerafetinin arkasından gelir, bu pamukçular, hallaçlar çarşısından girer. Hükümetin önünden kalabalık yerden geçtiğini gören yok muhterem Müslümanlar. Cübbesinin böyle yakası da genişti biraz, kaldırır. Sadece pabucunun burnuna bakar. Namazı Kapı Camii'nde öğleyi kılar gider, ikindiyi kılar gider. Hacı Halil İbrahim Efendi Hazretleri. Şöyle derlerdi, deliği zincirle getirirlermiş Bergama'da, deliği zincirle getirirlermiş. Halil İbrahim Efendi Hazretleri önüne oturtur, okur, zincirlerini çözerler, el öper, aslan gibi, yiğit gibi mümin olarak döner gidermiş. Derse Hacı İsa hocama o gün biraz geç varmıştım. Hocam dedi ki Tahir dedi, bir fırsatı kaçırdın dedi. Hocam hayrola dedim. Bugün dedi Halil İbrahim Efendi oğlu Mehmet Efendi ile beraber iki de misafirle ben de kahvaltıdalardı dedi. Şurada karşıda oturuyordu, ben de burada karşısında oturuyordum. Kütüphanesi Hoca Efendimizin ders okuduğumuz kapının arkasında hariciyesi vardı. Evine gidenler, eski evini bilenler bilirler muhterem Müslümanlar. Karşımda oturuyordu. Kalbinin Allah, Allah, Allah dediğini ben ta burada kulağımla duydum dedi. Olsaydın sen de duyacaktın dedi. Muhterem müminler, şeytan sokuluyor. Mevlana'mızı konuşuyorum tekrar. Şeytan sokuluyor ve pek yüzlü adam diyor. Zikredene, dervişe. Ve pek yüzlü adam diyor. Senelerdir sen Allah dedin. Allah'ın da bir defa sana kulum dediğini duydun mu diyor. Şu halinden sıkılmıyor musun diyor. Bu durumundan utanmıyor musun diyor. Eğer gerçekten de senin Allah demeyin sana bir faydası olsaydı Allah da sana kulum diye seslenirdi diyor. Duydun mu böyle bir şey diyor. Muhterem Müslümanlar, ya Rabbim zaafımızı kuvvete tebdil et ya Rabbi. Korkunç desise, korkunç desise. Hoca Efendi kardeşim, Suretül Hacc'ı aç. Suretül Hacc'ı. Sonuna doğru Allahu Alem 3 sayfa bu tarafta, sayfanın sol sayfanın tam ortasında, Enbiyaya vahiy geldiğinde bile şeytan, Enbiyaya vahiy geldiğinde bile şeytan hortumunu atıp bir şeyler ika etmek ister. Fakat onun ikaatını biz söker alır, Sümme yuhkimallahu ayati. Sonra Allah enbiyanın lisanı ve kalbinde ayetlerini tahkim eder. Ya masum oldukları halde. Ha hocam be, şimdi anladık. Meğer İslam'ın aleyhinde tepinenlerin bu ilhamı nereden aldıkları şimdi anlaşıldı. Adamların elinde değil, kalplerinin sol kulağına şeytan devamlı böyle üfürüyor demek. Ha göreyim sizi aslanlarım. Ya. İslam için, Kur'an için ne geliyorsa her şeyin aleyhinde. Hadi bakayım. Yüce Rabbim iman ve iman hakikatlerini gönlümüzde daim ve sabit kıl diyoruz. Muhterem Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, Mevlana'mız diyor ki, derviş tesbihi attı, seccadeyi dürdü bir kenara koydu ve gitti yattı diyor. Aşk eri devam ediyor. Fakat Allah çekilen emeği boşa götürür mü hiç diyor. Allah yıllarca saherlerde kalkan kulunu hiç şeytana bırakıverir mi diyor. Rüyasına hemen Hızır'ını gönderdi diyor. Ya rüyasına o kulun hemen Hızır'ını gönderdi. Hızır Aleyhisselam ay parçası gibi rüyasında vardı diyor. Niye yattın dedi diyor. Ey bugüne kadar ben hep Allah dedim, Rabbimden de bir cevap almadım. Onun için içime yeis geldi, yattım diyor. Muhterem Müslümanlar, Hazreti Pir böyle diyor. Hızır Aleyhisselam Cenab-ı Hak canibinden hitap ederek, ey kulum, senin Allah demen benim kulum dememin aynıdır. Cahilin canına, fasık ve zalimin diline müsaade yok ki Allah diye. Eğer bir kimseye Allah demeye müsaade etmişsek, o kimseye evvelinden kulum demişizdir, yoluna devam et diyor. Derviş bir kalkıyor ki evin içi misk ve gül yağı kokularıyla dolmuş. Gözyaşlarıyla secdeye kapanıyor, gözyaşlarıyla. Ondan sonra tesbihini alıyor, ömrünün sonuna kadar Allah, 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 Allah demeye devam ediyor.